Evet, merhabalar değerli yatırımcılarımız. Bugün sizler için mükemmel bir parselin içerisindeyiz. Bugün Isparta Gönen Gölbaşı 49 ada 24 parsel 1495 metrekare. Evet, arazimizin bulunmuş olduğu alan bu kısım. Arazimizin dibine kadar yolu var. Araçla ulaşım mevcut. Görmüş olduğunuz gibi yaz kış ulaşabiliyorsunuz. Evet, en güzellerinden biri. Yerimiz D650 karayolunun hemen dibinde. Görmüş olduğunuz gibi araçların geçmiş olduğu yer. D650 karayoluna 2 parsel, 3 parsel mesafede. Arazimizin dibinde su hidratlarımız var. Görmüş olduğunuz gibi arazimiz sulak bir arazi. Şu şekilde su hidratlarımız var. Hemen ön tarafımız Gölbaşı Köy Yerleşkesi, Isparta Organize Sanayi Bölgesi, Süleyman Demirel Havalimanı, Burdur Gölü, Burdur Şehir Merkezi. Hemen Burdur Şehir Merkezi'ne ortalama 7-8 kilometrelik bir mesafedeyiz. Hemen ön tarafımızda Burdur 2. Organize Sanayi Bölgesi bulunmakta. Evet, D650 karayolu. Evet, bu görmüş olduğunuz arazi bu 5-6 lokasyonun tam orta noktasında bulunmakta. Gelecekte imar girebilecek potansiyelde fırsat bir arazi. Evet, D650 karayolunun hemen dibinde araçların geçmiş olduğu yer. Hemen ön tarafımız Gölbaşı Köy Yerleşkesi, Organize Sanayi Bölgesi, Süleyman Demirel Havalimanı. Bölgede çok sayıda devletin yapmış olduğu yatırımlar var. Görmüş olduğunuz gibi. Gelecekte imar potansiyeline sahip mükemmel bir arazi. Evet, siz de bu fırsat parseli kaçırmak istemiyorsanız, evet biz de gelecekte zengin olalım, çoluğum çocuğumun hayatı kurtulsun diyorsanız bu fırsat parseli kaçırmamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.